Yeni şeker umuduyla geldik.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine araç inceleme videosuyla sizlerleyiz. Bugünkü aracımız 2010 model Dacia Logan 1.4 benzin LPG'li 75 beygir motora sahip bir araç. 5 ileri şanzımanı var aracımızın. Manuel vites. Aracımız Türkiye'de en çok tutulan, Renault'un en çok tutulan araçlarından bir tanesi. Bunun sebebi ise ülke şartlarında şu anda yakıtının ideal olması, yedek parça konusunda tedariğinde sıkıntı olmaması ve aynı zamanda parçaların ucuz olması. Bu aracın en çok tutulma sebeplerinden bir tanesi. 2009-2010 yılları arasında Türkiye'de taksi olarak tercih edilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi yine piyasasının hızlı şekilde artması. Şöyle dışarıdan sizler için bir incelemesini yapalım. Halojen farlara sahip. Ambiyans paket sis farı var. Orijinal fabrika çıkış çelik jantları mevcut. 15 inç. Yanında şöyle bir sinyal çamurluğumuz mevcut. Dediğim gibi farlarımız halojen. Ön ızgaralar Dacia'nın olmazsa olmazlarından nikelaj. Yani Stepway, Sandero, Dacia'nın tutulan araçlarından bir tanesi olduğunu söylemiştik. Aynı hat çizgileri bu araçta da mevcut. Şöyle hızlı bir inceleme yapalım sizler için. 1.4 MPI motor. Bu araçların üretimi 2011 yılında durduruldu bildiğim kadarıyla. Dacia artık bu aracı üretmiyor. Onun yerine en son 2018'de son bulan Dacia Logan Station vagonları mevcut. Onlar da gerçekten piyasada çok tutuldu. Tabii arka stoplarımız da hep halojen. Yani 2009 yılında, 2010 yılında pek de bir şey beklemek gerekmiyor. Aracımızın içinde inceleyelim sizler için. Şunu belirteyim, araç uzun yoldan geldi. Biraz pis. Yıkayamadık. Anahtarı bu şekil. Yine fabrika çıkış.
Yani Renault'un, Dacia'nın standart plastiklerinden şöyle krom bir kapıda detaylarımız mevcut. Güzel olmuş, güzel renkte. Şurada bir kadife örtümüz, kaplamamız. Kalorifer menfezleri, yine bu krom detaylar gerçekten içerideki ambiyansı güzel göstermiş. Direksiyonumuz 2016 yanlış hatırlamıyorsam Dacia Duster'ın, Logan'ın, Stepway, Sandero, bunların stabil direksiyonları var. Sadece ortadaki Dacia yazısı farklı oluyordu amblemi. Kalorifer menfezlerimiz bu şekilde önde. Yani dediğim gibi şu krom detaylar gerçekten aracın içini çok güzel göstermiş. Aynı şekilde yolcu kısmının kapısında da var. Aracımız ambiyans paketi olduğu için tek airbag mevcut. Sadece direksiyonda var. Cam açma tuşları yine bu şekilde. Normalde burada bildiğiniz gibi kapıda oluyordu. Dacia, Citroen'in bazı araçlarında da bildiğiniz üzere cam açma tuşları ya burada oluyor ya burada oluyor. Kalorifer düğmelerimiz burada. Aracımız klimalı. Dörtlümüz. 5 ileri. Tabi Türkiye şartlarında olmazsa olmaz LPG'miz. Burada cam ayarı düğmemiz var. Elektronik. El frenimiz. Şurada şöyle bir gözümüz var. Bir de ayrıyeten burada gözümüz var. Biraz da arkadan inceleyelim aracı. Şöyle bir marşımıza basalım. Kilometremiz 180 binde. Biz aracı 24 binde 2010 yılında falan almıştık. 2011 yılında. Şöyle arkadan binelim. Gerçekten arkası da geniş. Arka camlarımız manuel. Şunu da göstereyim. Aracımız full orijinal demiştik. Camlar dahi orijinal duruyor. Burada yine krom detaylar bizi karşılıyor. Burada kapı tutamağımız aynı zamanda kol dayama görevi de görüyor. Boyum 1.78. Koltuğu da ön koltuğu kendime göre ayarladım. Ama burada gerçekten bayağı bir mesafe var. Sevmediğim özelliklerinden bir tanesi de ortada bir kanal var. Yani bu biraz yüksek. Şurada bardaklığımız var. Koltuk ayarımız buralardan yapılıyor.
Yani arkası gerçekten geniş. Arkadan ön kokpitin görünümü de bu şekilde. Arkadan baktığınızda önü bu şekilde rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şöyle iç sürüş konforuyla alakalı da biraz bahsetmek istedim sizler için. Ses izolasyonu olarak hani çok ahım şahım övebileceğim bir araç değil. Ama yakıt olarak, yol tutuş olarak güzel, ideal, aile içi kullanabilecek, yani şehir içinde. Şehirler arası da tabii ki rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani yakıtı güzel. Bilmiyorum yani, ben şahsen tercih ederim böyle bir araç. Hani tabii ki bir Mercedes, bir BMW falan olamaz ama hani şu an mesela bozuk yoldan geçiyorum. Süspansiyonu o kadar kötü durumda değil, gayet iyi. Hiç hani çok aracı hissettirmiyor çukurları yani. Öyle belirteyim sizler için. 8 valf motora sahip bir araç. Onu bahsetmeyi unuttum sizlere. Yani tabii ki 8 valf alınmaz değil ama 16 valfler çekiş gücü olarak daha kuvvetli oluyor. Şu an mesela dip gaz gidiyorum. O kadar kuvvetli bir ivme kazanmıyor hızlanması. 75 beygir olmasına rağmen yine de kötüleyebileceğimiz bir araç değil yani. Şu anda rahatlıkla 80'e 90'a kilometre hızı çıktım. Onu belirteyim. Vitesi, şanzımanı, direksiyonu gayet kullanışlı, hafif. Ticari olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani ticaride çok tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi. Yani daha önceki Hyundai Accent Blue videosunda da belirtmiştim. Eğer bütçenize uygun bir araç arıyorsanız, yakıtı az olsun, parçası ucuz olsun, piyasası bol olsun, taksicilerin kullanmış olduğu araçlardan tercih edebilirsiniz gönül rahatlığıyla. İşte bunlar ne oluyor? Dacia Logan oluyor geçmiş yıllarda. Fiat Albea, Hyundai Accent Blue, Fiat Linea, Egea, Sembol. Yani tercih meselesi tabii ki ama taksicilerin en çok tercih ettiği araçlardan birkaçı bu saydıklarım. Onun da nedenini belirttim sizlere. Alınabilir mi? Yani şu anda fiyatları piyasası 80-90 binden başlıyor. 160-170 bine kadar gidiyor. Araçtan araca göre değişiyor. Bence bu paralara alınabilecek bir araç arkadaşlar.
Dacia Logan aracımızı bugün sizler için inceledik. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. İncelememizi istediğiniz araçları aşağıda yorumda belirtirseniz onları da inceleriz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.